Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Hepimizin malumu üzere ülkemiz 10 ilde meydana gelen 6 Şubat depremi ile büyük bir felaket yaşadı. Birçok kurum gibi bizler de Hiranur Derneği olarak sizlerin destekleriyle deprem bölgesi Hatay'da vatandaşlarımıza yardım elimizi uzattık, yaraları birlikte sardık. Ancak Hiranur Derneği olarak depremi unutmadık, unutmayacağız. Hatay'dan gelen yardım talebi üzerine 1 Eylül'de 300 aileye zekat ve sadaka dağıtımı yapmak için bölgede olacağız. Siz kıymetli hayırsever milletimizi bu yardım talebine zekat ve sadakalarınızla destek olmaya davet ediyoruz. Ekran altındaki numaralardan bizlere ulaşarak kardeşlerimize emanetlerinizi gönderin, bizler ulaştıralım. Depremzede kardeşlerimizi unutmayalım.